Merhaba canım yavrularım. Bugün sizlerle birlikte fen bilimleri, aydınlatma ve ses teknolojileriyle ilgili test sorularını cevaplandırmak istiyorum. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Varlıkları görebilmemiz için ne gereklidir diyor. Bir, bir varlığı görebilmemiz için en önemli şey ışık. Işık olmadan karanlıkta biz etrafımızdaki varlıkları göremiyoruz. O yüzden bir Bursa'nın B'si. İkinci soruya geçtiğimiz zaman da aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynaklarına bir örnektir demiş. Biz ışık kaynaklarını iki gruba ayırıyoruz. Doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olmak üzere. E, doğal ışık kaynakları doğada kendiliğinden var olan Allah'ın yarattığı ışık kaynakları olarak biz nitelendiriyoruz. Yapay alanlara da insanların yaptığı ışık kaynakları olarak biz e, söylüyoruz. Doğal ışık kaynaklarına örnek dediği için en büyük ve e, en önemli ışık kaynağımız bizim güneştir. O yüzden Ceyhan'ın C'si, diğer üçü yapay, insanların yaptığı ışık kaynağıdır. Üçüncü soruya geçtiğimizde ise aşağıdakilerden hangisi yapay ışık kaynaklarına örnektir? Biraz önce tanımını yapmıştım zaten. El fenerini insanlar yaptığı için, icat ettiği için Ankara'nın A'sı e, yapay ışık kaynağı olmuş oluyor. Güneş, ateş böceği ve yıldızlar ise doğal ışık kaynağı olmuş oluyor. Dördüncü soruya geçtiğimizde zaten bunun cevabını biraz önce vermiştim. Canlıların yaşamındaki en önemli ve en büyük ışık kaynağımız da Diyarbakır'ın D'si güneş olmuş oluyor. Burada şuna dikkat ediyoruz. Ay ışık kaynağı değildir. Daha önce bunu söylemiştik. Ay güneşten aldığı ışığı yansıttığı için aydınlatılmış bir cisimdir. Işık kaynağı olarak yer almıyor. Hem doğal hem de yapay grubuna girmiyor. Beşinci soruya geçtiğimizde ampulü icat eden bilim adamı kimdir demiş. Bunu sosyal bilgiler dersinde de görmüştük. Bursa'nın B'si Thomas Edison diye. Epey bir denemeler yapmıştı. Ondan sonra icat etmişti. Aşağıdakilerden hangisinin artması herhangi bir kirliliğe neden olmaz? Işık kirliliği var, ses kirliliği var, çöp kirliliği var ama ağaçlardan kesinlikle kirlilik olmaz. Onlar bizim oksijen kaynağımız. Ne kadar çok olurlarsa biz o kadar e, sağlığımız için, çevremiz için, her şey için iyidir. Yedinci soruya geçtiğimizde aşağıda verilenlerden hangisinin çıkardığı ses doğal ses kaynağına örnek değildir demiş. E, doğal ses yine doğal varlıkların, doğada kendiliğinden olan insanların, hayvanların çıkarttıkları sesler doğal seslerdir. O yüzden insan, kedi, kuş doğal ses, doğal ses olmayan Ceyhan'ın C'si müzik sesi olmuş oluyor.
Sekizinci soruya geçtiğimizde aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Ses bir enerji türüdür. Doğru. Ses üreten cisimler titreşir. Bu da doğru. Ee, kolonun üzerine elimizi koyduğumuz zaman oradaki titreşimi hissedebiliriz. Hoparlörlerin üzerine. Ses kaynağından uzaklaştıkça sesin şiddeti artar. Bu yanlış. Ceyhan'ın C'si yanlış. Biz uzaklaştıkça sesin şiddeti artmaz. Aksine azalır. Uzaktaki sesleri biz daha az duyarız. Diğer sayfaya geçiyorum şimdi ikinci sayfamıza. Evet, bekliyorum. Dokuzuncu sorudan devam ettiğimizde aşağıda verilen ortamlardan hangisinde ses kirliliği olmaz demiş. E, trafikte, inşaatta ve lunaparkta oldukça ses kirliliği vardır, gürültülü ortamlardır ama kütüphanede ses kirliliği olmaz. Ankara'nın nasıl? Onuncu soruda aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. E, Diyarbakır'ın D'si doğru burada. Işık kaynakları doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılır. Ay ve gezegenler doğal ışık kaynağı bilgisi yanlıştır. Işık kaynakları yalnızca doğal olabilir. Bu da yanlış. Trafik lambaları doğal değildir. Trafik lambaları insanlar yaptığı için yapaydır. Doğru olan sadece Diyarbakır'ın D'si. on bir. Aşağıda verilenlerden hangisi göz sağlığını olumsuz yönde etkilemez? Bu sondaki ifadelere çok dikkat etmemiz lazım. Bilgisayar, televizyon ve fazla ışıklı ortam bizim göz sağlığımızı olumsuz etkiler ama yeşil alanlar aksine bizi dinlendirir. Göz sağlığımız için de, kulak sağlığımız için, bütün sağlığımız için yeşil alanlar önemlidir. on ikinci soruya geçtiğimizde kaynağından çıkarak kulağımıza kadar gelen ses nasıl yayılır? Ses her yönde yayılır. O yüzden Ankara'nın A'sı. on üçüncü soruya geçtiğimizde sesleri duyabilmemizi ve hafif sesleri kuvvetli seslerden ayırmamızı sağlayan sesin şiddetidir. Ee, bazılarımızda ses şiddeti az çıkar. Ben sınıfta söylediğim zaman, hani mesela sessiz konuşun dediğim zaman sesinizin şiddetinin az olmasını istiyorum demektir. Bursa'nın B'si. on dördüncü soruya geçtiğimizde ses kaynağı değildir demiş. Rüzgarın sesi, radyonun sesi çalışıyorsa çalışan bir mutfak robotunun sesi vardır. Ama bir çalışma odası kendi başına ses çıkaramaz. on beşinci soru aşağıdakilerden hangisi gürültünün insan sağlığı üzerindeki etkilerinden biri değildir demiş. Anlamayı güçleştirir, sinirli ve gergin olmamıza sebep olabilir, işitme kaybına neden olabilir. Ama gürültünün görme duyumumuzla bir ilgisi yoktur. Ceyhan'ın C'si. Ses kirliliğine e, sebep olur demiş. İnşaat çalışması ses kirliliğine oldukça sebep olabilir. Aynı şekilde evlerde de birileri tamirat yapıyorsa oldukça gürültü çıkabiliyor.
on yedinci soruda yapay ses kaynağına örnektir demiş. Kuş, kuş sesi, şelale ve sinek vızıltısı bunlar doğal olduğu için doğal ses kaynağı grubuna giriyor. Ama telefon yapay ses kaynağı grubuna giriyor. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır dediğinde ışık kirliliğe sebep olmaz demiş. Işık kirliliğe sebep olabilir. Ee, fazla ışık yanlış yerde de kullanılıyorsa ışık kirliliği diye bir olayımız var bizim. Üçüncü ve son sayfamıza geçtiğimiz zaman sorularımızı bitirmiş olacağız. Bu ünite ile ilgili size gönderdiğim videoların hepsini çok dikkatli bir şekilde e, izlemiş olmanız lazım. Orada zaten ünite ile ilgili oldukça güzel bilgiler vardı. Böylece üniteyi bitirmiş olacağız. on dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi ışığın bize sağladığı faydalardan biri değildir demiş. E, çamaşırların renginin solması fayda değil, zararlı bir durumdur. O yüzden Bursa'nın B'si, diğerleri bizim için faydalı durumları. yirminci soruda doğru renkte ve özellikle seçilmiş en az enerji tüketen ışık kaynağı kullanarak yapılan aydınlatmaya uygun aydınlatma denir. Ankara'nın A'sı. yirmi birde aşağıda verilen e, ders çalışırken dikkat etmemiz gerekenlerden hangisi yanlıştır demiş. Masa lambası kullanıyorsak ışığın geliş yönü yüzümüze doğru. E, ışık kesinlikle yüzümüze gelmeyecek. Bu bir kere e, doğru olmayan bir bilgi. Önce Ankara'nın A'sı, diğer bilgileri de teyit etmek istiyorum. E, Bursa'nın B'sinde kitap okurken otuz kırk santimetre arada mesafe bırakılması gerekiyor. Bunu bilmemiz lazım. C seçeneğinde yazı yazarken sağ elimi kullanıyorsam ışık sol taraftan gelecek. Bunu gönderdiğim videolarda vardı. Sol elimi kullanıyorsam ışık sağ taraftan, yani tam tersi taraftan gelmesi gerekiyor. Hangi elimi kullanıyorsam diğer taraftan ışık gelmesi gerekiyor. O yüzden bu da doğru. Ankara'nın A'sı yanlış. Kesinlikle yüzümüzden gelmeyecek ışık. yirmi iki doğal ışık kaynaklarına aittir demiş. O da Bursa'nın B'si, Ankara'da ampul ve mum yapay olmuyor. E, Ceyhan seçeneğimizde gaz lambası ve meşalemiz yine yapay olmuyor. D'de zaten ışık kaynağı olmayan bir ayımız var. O yüzden Bursa'nın B'si, güneş, yıldız ve şimşek, bunların hepsi ışık kaynağıdır. Doğal ışık kaynağıdır. yirmi üçüncüye geçtiğimizde hangisi yanlıştır demiş. E, aydınlatma aracını seçerken aydınlatacak alanın hacmine dikkat edilmez. Hayır, e, bizim şimdi aydınlatacağımız alan çok büyükse ona göre bir aydınlatma aracı, yani bir ampul, bir lamba seçmemiz lazım. Atıyorum tuvalet ve tuvalet ya da banyolarımıza daha ufak alanlarda daha küçük aydınlatma aracı seçmemiz gerekirken salon gibi bir ortamda daha büyük, daha fazla sayıda aydınlatma aracı seçmek zorunda kalabiliriz. O yüzden Ankara'nın A'sı.
yirmi dört. Evimizde kullandığımız ampuller hangi özelliklere sahip olmalıdır? Tasarruflu ve kolay bulunmalıdır. Ee, dur bakayım. Ee, evet, sönük ışık yaymalı olmaz. Parlak ışık yaymak olmaz. Parlak olmalı, yanıp sönmeli olmaz. Ceyhan'ın C'si. Işık ne çok parlak olacak ne de çok az olacak. O yüzden Ceyhan'ın C'si daha doğru bir bilgi. yirmi beş. Verilen ışık kaynaklarından hangisi diğerlerine göre farklıdır demiş. Ateş böceği, güneş ve yıldız doğal ışık kaynaklarıdır. Ama floresan insanların yaktığı yapay ışık kaynağıdır. Ve son sorumuz yukarıdaki aydınlatma araçlarından hangisi en teknolojiktir demiş. Yani en son olanı sormuş. Ee, en son olanı da floresan, yani iki numara Bursa'nın B'si olması gerekiyor. Buradaki sıralamamızda da meşale, gaz lambası, ampul ve floresan şeklinde olması gerekiyor. Bu buradaki seçeneklere baktığımız zaman. Evet, e, şimdi sorularımızın cevaplandırmasını bitirdik. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.